Aslında dünyada süt sığırı ırkı denince %100 süt sığır ırkı Holstein'dir. Yani Holstein en iyi süt ırkıdır. Türkiye şartlarına da çok büyük bölgeye baktığımızda çok büyük bölgesel olarak uygundur. Belki çok aşırı sıcakların olduğu Akdeniz bölgesinin kıyı şeridinde ve çok aşırı soğuk olan Doğu Anadolu bölgesindeki bazı bölgeler uygun olmayabilir ama onun haricindeki bütün bölgeler için özellikle Marmara bölgesi, Ege bölgesi, Orta Anadolu'nun birçok yeri, Karadeniz'in belli bölgeleri bu hayvan yetiştiriciliği için uygundur. Ama eğer bu anlamda bir sorun varsa, Holstein hani bakmıyoruz, daha fazla, daha başka süt sığırı ırkı ne olabilir? İşte diyelim ki İsveç kırmızısı, Norveç kırmızısı gibi biraz daha sütü düşük. Gerçi Holstein'e yakın ama onların da sütü. Bunlar tercih edilebilir. Simentallerin sütçü tipleri tercih edilebilir. Ama bir Holstein kadar süt vereceğini, süt veriminin olmadığını bilmek gerekiyor. Süt kalitesi açısından kesinlikle çok eski yıllarda gelmesine rağmen sonradan kaybolmuş. Şu sıralarda tekrar popüler edilmeye çalışılan Jersey ırkları, hem küçük yapısı, yemden yararlanmasının iyi olması, çok yüksek süt kalitesiyle bunlar olabilir. Ama bunlar küçük ırk tabii ki. Bu şekilde.